Karabaş otunun faydaları nelerdir? Karabaş otu bitkisi lavanta bitkisi grubundan olup Akdeniz bölgesinde yetişir. Hafıza ve zeka üzerinde ciddi olumlu etkilere sahip olup akıl karışıklığını giderir. Beyin tümörünün gelişimini durdurduğu gözlemlenmiştir. Uykusuzluğa iyi gelir. Yağını cildinize sürerseniz cilt elastikiyetine olumlu etkisi sayesinde yaşlanma belirtilerini azaltır. Kaslarda oluşan yorgunluk halini iyileştirir. Baş ağrısı, migren, sinüzit, soğuk algınlığı Grip hastalıklarına iyi gelir. Depresyonu önleme özelliğine sahiptir. Damar tıkanıklığına kan dolaşımını hızlandırması sayesinde iyi gelir. Mide bulantısında emetik olarak kullanılabilir. Yağ romatizma olan bölgelere sürülerek ağrının giderilmesini sağlar. Antibakteriyel özelliğe sahip olup yaralarda mikrop öldürücü özelliğinden faydalanılabilir. Güneş yanıklarında kullanılır. Karabaş otunun yağı saçlara sürülerek saçların daha sağlıklı olması ve gür olması sağlanır. Kalsiyum, Magnezyum demir ve potasyum vitaminlerini ihtiva eder. Kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.